Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Seda Sayan ve Çağlar Ökten, geçtiğimiz akşam sürpriz bir şekilde nikah masasına oturdu. 7 Mayıs'ta Prag'da evlenmesi beklenen çift, geçtiğimiz akşam birbirine evet diyerek dünya evine girdiler. Ünlü şarkıcı ve sunucu Seda Sayan, bu sabah boşanma kararı aldığını açıkladı. Seda Sayan evlendiği gün ne yaşadı? Neden boşanma kararı aldı? Kendisinden 25 yaş küçük vokalisti Çağlar Ökten ile 7. evliliğini yapan Seda Sayan bu sabah evini terk etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açarak en doğru haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Seda Sayan bu kez kendisinden 25 yaş küçük aşkına evet diyerek dünya evine girdi. Geçtiğimiz akşam büyük bir mutlulukla sürpriz bir şekilde nikah masasına oturan ve 7. evliliğini vokalisti Çağlar Ökten ile yapan Seda Sayan'dan kötü haber geldi. 7 Mayıs'ta Prag'da nikah masasına oturmaya hazırlanan Seda Sayan ve Çağlar Ökten, yaşanan vize sorunları nedeniyle dün akşam İstanbul'da evlendi. Beşiktaş'taki bir otelde nikah masasına oturan ikilinin törenine sadece yakın arkadaşları katıldı. Seda Sayan ile evlenen Çağlar Ökten'in ailesi düğün törenine katılmadı. Seda Sayan ile oğullarının evliliğini kabul etmeyen aile, Çağlar Ökten'i evlatlıktan reddetti. Dün akşam dünya evine giren Seda Sayan'ın mutluluğu kısa sürdü. Eşi Çağlar Ökten'in ailesinin kendisini kabul etmediğini öğrenen Seda Sayan, büyük bir üzüntüyle boşanma kararı aldı. 7. Evliliğini vokalisti Çağlar Ökten ile yapan Seda Sayan apar topar boşandı ve Çağlar Ökten'i işinden kovdu.